Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş bizlerle birlikte. Hocam derbide özellikle ilk yarı, ikinci yarı belki farklı tablolar ama ikinci yarı ligde lider konumda olan Galatasaray'a iç sahada 3 gol. Neler söylersiniz? Bugün takım hakkındaki düşünceleriniz nedir?
Yani maçtan evvel de konuştuk. Muhteşem bir ambiyans vardı. Hava çok güzeldi. Futbol oynamak için de iklim de güzel, ambiyans da güzel. Saha dolu, takım dolu ve bütün taraftarlar kazanmayı, iyi oyunu bekliyordu. Rakibimizde iyi oyuncular var. Tecrübeli, teknik anlamda da üst kaliteli oyuncular var. Çok istekliydik. Önde baskı yapmamız istememize rağmen çıkarken çok top kaybı yaptık ve ilk 20 dakika düşündüğümüz oyunu oynayamadık. Rakip de topu alınca iyi paslar yaptı. Ama onların bir hata, bir şutu bize gol oldu. Ama maçın tamamına baktığın zaman atılan tek şut zaten o. Oyun olarak tamamına bakarsak pozisyonlar bulduk, goller bulduk ve savaştık daha sonradan. Yani golden sonra, yediğimiz golden sonra oyuna da hakim olduk. Biraz daha pas yüzdemiz arttı ve rakipten top kazanmak için temaslı oyunlarımızı iyi yaptık. Kazandığımız topları iyi kullandık. Bütün oyuncular elinden gelen gayreti gösterdi. Skoru aldıktan sonra da taraftar da devreye girince coşkulu, çok güzel bir ambiyans oldu ve maç bittiğinde 3-1 kazanan taraf bizdik. Hak ettiğimiz bir sonucu aldığımızı düşünüyorum. Daha fazla goller bulabilirdik. Pozisyon vermedik ama rakibinden maça dirençli olarak devam ettiğini gördük. İkinci yarı 2-1'den sonra çok istekliydiler, hücuma çıkmaya çalıştılar ama bizim bütün oyuncularımız da o isteğine savaşarak cevap verdiler. Hepsini tebrik ediyorum. İlk yarı pek kart gösterilmedi ama ikinci yarı çok kart gösterildi bize. 6 kart gördük. Yani bilemiyorum ne kadar doğru yanlış ama 6 sarı kartla çıktık. 3 puan aldık. Moralimiz de düzeldi. Taraftar oyuncu bütünleşmesini bir kez daha gördük. Söylemiştim size, Beşiktaş olarak karanlıktan aydınlığa çıkmamız gerekiyor. Bir ışık göründü. Yeterli mi? Değil.
Şimdi aydınlığı görüyor musunuz?
Ya yeterli değil. Yani nereye gideceğimizi, şimdi önce neredeyiz, nereye gideceğimizi bir tayin etmemiz gerekiyor. Elimizde bir kadro var. Bu kadronun gelişerek devam etmesi, bugün biraz daha bir tık daha üzeri çıktığını görüyorum. Yani savaşmayı da iyi yaptılar. Bocalasalar bile, gol yeseler bile oyunu bırakmadığını gördüm. Herkesin iyi niyetle çalıştığını gördüm. Bunu sürdürülebilir hale getirmek lazım. Bu maç bitti. 3 puanlık maçtı. Kaybedip kazanabilirdik. Haftaya da Antalyaspor'la oynayacağız. Bitmeyecek yani futbolda bu oynadığımız oyunun üstüne daha fazla koymalı. Demek ki oynayabiliyoruz. Bunun eksiklerini gidermemiz lazım. O zaman iyi takım olursak bu taraftar işte 40-45 bin kişi sahada var. Hepsi aynı Sesi, aynı duyguyu paylaşarak bir koro halinde takımın yanında oldu. Onlar da Allah bizi mahcup etmedi. Yani biz de mahcup olmak için bütün oyuncularımız çalıştı. Hepsine teşekkür ediyorum.
Şunu da sorayım. İlk yarıda özellikle oyunun başında orta sahada top kayıpları vardı üst üste. Bunlar hakkında görüşünüz nelerdir, neler söylersiniz? Bir de ekleyeyim hocam. Maç sonu ben yıllar önce de hep size sorardım taraftar için neler söylersiniz diye, hatırlarsınız belki. Bugün şunu soracağım. Bugün Vodafone Park'ta ayakta alkışlandınız siz. Tribünleri öyle gezdiniz. Neler hissettiniz?
Şimdi önce oyunla ilgili. Bizim top kaybımız yeni değil. Yani biz o konuda henüz düşündüğümüz mesafeyi almadık. Daha kısa pasları iyi oynayan, çabuk oynayan, oyunu hızlandıran, yavaşlatan takım olmamız lazım. Bazen oyuncularımız kendi inisiyatiflerini kullanıp topla fazla oynuyorlar. Bazen iyi işler yapıyorlar ama top kaybından sonra da oyun git gele geliyor. Kopmalar oluyor. Bu bizim eksikliğimiz. Yani bu yeni bir şey değil. Ümraniye maçında, Trabzon maçında veya diğer birçok maçta oldu. Onları zaten düzelttiğimizde daha üst seviye takım olacağız. O zaman daha az yorulacağız. Yani topu rakibe verirseniz kazanmak için devamlı koşmanız gerekiyor. O konuda sıkıntılarımız var. Bugün de vardı ama 20 dakikadan sonra o konuda yani mağlup duruma düşmemize rağmen demek ki bir aşırı bir istek vardı. Akıl ve görüşlerimiz, dikkatimiz kaybolmuştu. Heyecan, coşku vardı. Rahat değildik diye düşünüyorum. Ondan sonra sanki rahatladılar daha iyi. Çünkü var yani pas yapabilecek takımız ama bunu iyi yapamıyoruz. Benimle ilgili bir şey söylemeye gerek yok. Ben geldiğim ilk günde bu tabloyu gördüm. Bugün de gördüm. Beni sevmeseler bile herkes için bir şeyler yapmaya düşünen ama sevenlere de cevap vermek istiyorum. Bu da bunu mahcup olmak için çok çalışmalıyım. Ben çocukluğumdan beri hep bunu öğrendim. Yani sizi biri seviyorsa ve bir adım atıyorsa siz birkaç adım atmanız gerekiyor. Bugünlere öyle geldik yani sadece burasıyla ilgili değil ama buradaki tabloya karşı da en büyük korkum o. Yani onların isteklerine, mutlu olmalarına cevap vermem gerekiyor ama ben bir parçayım zaten. Bana yönetim, başkan bir görev verdi. Taraftar da destek oluyor. Bu taraftarın iyi oyunuyla beraber, oyuncuların iyi oyunuyla beraber taraftarları mutlu etmek için buradayız. Bugün bu tablo böyle bitince herkes mutlu ayrıldı. Oyuncular da mutlu. O zaman daha çok emek vermek gerekiyor. Daha çok sorumluluk duymak gerekiyor. İnşallah kötü sonuçlar görmeyiz.
Çok teşekkürler. Antalya'da görüşmek dileğiyle.
Sağ ol, hoşça kal.